Arkadaşlar şimdi kokorecimiz, kokorecimiz yani şeylerini atıyorum. Baharatlarını atıyorum arkadaşlar. Artık kıvama elimle biraz düzelteyim. Ee, geldi. Şimdi onu hazırlamak üzereyim. Heh, böyle atıyorum. Baharatlarını. Tuzunu da atalım. Tamam. Tuz da oldu. Şimdi bu hemen altını açayım. Tamam da hemen biraz böyle şey yapalım. Birbirine karışsınlar. Heh, böyle. Az oldu arkadaşlar. İki kişilik bile değil bu. Dört tane halkalar vardı. O dört halkadan sanki bir kişilik bir yarım ekmek bu arkadaşlarım. Bir yarım ekmek oldu. Artık öyle olacak. Bir dahakine çok alacağız. Çok kalabalıksak çok alırız. Azsak az alırız. Bize kafi de. Biz de zaten tek ben yiyeceğim onu. Yanında şu şekil. Of of anam of. Şimdi bunu ben oldu bu. Hah, güzel kavruldu. Ben bunu hemen bir tane ilave edeyim. Ee, şeyin içine. Ben şununla yapayım onu. Ekmeği, ekmek arası yapalım onu. Böyle değişik olsun kardeşlerim. Peki ekmek arası. Ay patladı bak, oldu artık. Patlama yapıyorlar. Bakın arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Heh, şöyle bir ekmek içi kafi bu ya. Bu iki kişi bunu yiyemez. Az çünkü bu. Tamam, bu da tam bir kişilik. Bu da ben bana kadar oldu bence. Tam bir kişilik tabii ki. Çok aileler paketi alırken çoğaltacaklar. Kendi yağı da çıktı. Güzel oldu. Şimdi bunun içine ne koyalım? Şu turşudan koyalım arkadaşlar. Öyle güzel olur. Ekşili. Böyle üç tane koydum arkadaşlar. Şimdi şu kadar da marul yersek bize dokunmayacaktır arkadaşlarım. Bu. Şimdilik şöyle yapayım da daha sonra düzelteceğim. Ee, ondan sonra arkadaşlarım şöyle, şimdi şöyle yapayım. Bu bizim kordişonumuz. Kordişon.
Hemen hemen üzerine isterseniz beraberinde de yersiniz. Şu an hemen şeyimizi keselim. Pastamız da biraz olmak üzere. Ama biz biraz olduğu kadar onu keselim. İki dilim. Hı. O zaten olacak. O olacak işte, kafasına göre olacak artık zamanı. Onun zamanı var. O artık olur. Biz şimdilik keseyim ben bunu. Hemen servise hazır hale getirelim. Biraz da bayılmış sanki. Daha da olmamış. Ama neyse biz böyle yapalım da yine görüntü güzel. Güzel olmuş. Daha yarım saat olmadı bunu yaptığımız. Ama ben de yani abartarak bunu perişan hale getirebilirim. Şöyle size şöyle size göstereceğim arkadaşlarım. Daha bu toparlanmamış hali de. Ellerim mellerim de yine bulaştı. Acele ediyorum. Görün diye. Şimdi bu tek başına da bunu size görüntü atamam. Tek başına atamam. Her şey beraberinde güzel olur. Arkadaşlarım nasıl? Yine de oraları donmuş da azıcık kenarlarında kalmış ama zamanla o katılaşacak zaten. Bu şekilde olmuş. Hadi bunun yanına bir de içecek yapalım. Güzel bir içecek. Tamam. Hemen güzel bir içecek çıkartalım sodadan. Hemen hazır zaten her şeyimiz. Bunlar gene kendi yapımlarımız arkadaşlar. Bunları yapalım. Şöyle. Şeyin arkasından da içilir arkadaşlar. Ee, kokorecini yine içeceğiz. Tamam, böyle yapalım bunu da. Bunu da yapıyoruz. Şimdi kolay yaptık. Hemen bir tane su alalım Sebil'den. Hemen onu şöyle ayarlayalım. Oy oy oy. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, bu kadar kafi. Bunu da hemen Bunlar güzel kendi yapımımız murabbalar. Murabbaların içeceği kardeşlerim. Bunu da koyduk. Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Kokorecin içini gördünüz mü arkadaşlar? Böyle işte bir kişilik. İyi akşamlar herkese. Güzel günler. Beğenilerinizi devamını bekliyorum arkadaşlar. Devamını bekliyorum. E like atıverin artık bir zahmet. Abone olun. İşte sizi bekliyorum. Siz varsanız ben de varım arkadaşlar. İyi akşamlar.